Merhabalar. Elektrik elektronik sanayi küresel düzeyde hızla değişen pazar ve rekabet koşulları nedeniyle sürekli ve dinamik bir gelişim içindedir. Bu özellikleri nedeniyle elektrik elektronik sanayi stratejik bir sanayi olarak ülkelerin yakın ilgisini çekmekte ve bu sektör için devletler tarafından özel planlamalar yapılmaktadır. Elektrik elektronik teknolojisi alanı altında yer alan bobinaj, büro makineleri teknik servisi, elektrik tesisatları ve pano montörlüğü, elektrikli ev aletleri teknik servisi, elektromekanik taşıyıcılar bakım ve onarımı, endüstriyel bakım onarım, görüntü ve ses sistemleri, güvenlik sistemleri, haberleşme sistemleri, otomasyon sistemleri ve yüksek gerilim sistemleri dallarında eğitim ve öğretim verilen alandır. Elektrik elektronik teknolojisi alanında mesleki gelişim, elektrik elektronik ve ölçme, elektrik elektronik teknik resim gibi alan ortak derslerin yanı sıra trafo sarımı, baskı makineleri, yazıcılar, elektrikli motorlar, akıllı ev aletleri gibi dal dersleri de okutulmaktadır. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler. Meslek yüksekokulu'nu bitirenler ise dikey geçiş sınavı ile lisans programlarına geçebilirler. Elektrik elektronik teknolojisi alanından mezun olan öğrenciler seçtikleri dal, meslekte kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda elektrik makineleri bobin sarım atölyelerinde, büro makineleri teknik servislerinde, elektrik tesisatçılarında, elektrik pano kurulum atölyelerinde, asansör ve yürüyen merdiven teknik servislerinde, elektrikli ev aletleri teknik servislerinde, güvenlik sistemleri teknik servislerinde, haberleşme ve iletişim cihazları teknik servislerinde, televizyon ve radyo tamir atölyelerinde, seslendirme ve ışık sistemleri teknik servislerinde, endüstriyel fabrika ve atölyelerde, yüksek gerilim proje taahhüt firmalarında, elektrik tesisatı proje taahhüt firmalarında çalışabilirler. Bu alanı tercih etmek isteyen adayların mekanik konulara ilgili ve bu konularda yetenekli, teknik resim çizme ve okuma becerisi gelişmiş, alet ve makinelerle uğraşmaktan hoşlanan, sesleri ayırt edebilme yeteneğine sahip, ince ayrıntıları algılayabilen, ekip çalışmasına yatkın, sorumluluk duygusu gelişmiş, fen bilimleri, matematik, bilgisayar ve yabancı dil bilgisine sahip kişiler olması gerekir.